Aslında canlı yayın açtım. Bir nəfər gəlmədi. Mən söndürdüm, açdım bir tane videoda. Neden gelmediniz canlı yayıma? Hemen söndürdüm. Çünkü bir nəfər bile gelmedi. Şaka. Artık videonun altına bir şey yazmayı öğrendim. Bundan sonra yazacağım. Alt, altta bir şeyler ki işte nerede açayım, biliyor muyum acaba? Videonun altına da yazacağım. Şimdi size futbolumun min katından daha yaxşısını göstereceğim. Video oynatımda. Min katından da yaxşısını oynatacağım. Birinci işte bu hareketi öğrendim. Bunu bilenler çok da dünyada bakın belə. Top, top elə bir, bunu belə eləyərək tulursan, tulursan, belə qoysan, belə belə eləyirsən təzədən. Bunu yolu çox eləyir. Bir də belə belə, bunu eləməyi birinci toplamalısın. Qaça qaça, bir vura vura, vurursan, vurursan ha. Ondan sonra bir anda tullansın. Ha? Belə tullansın. Belə tullansın. Belə tullanaraq bunu bura gətirsin. Ondan sonra da havaya böyle qoyub bunu bunu qoyub eləyirsən. Ondan sonra da bunu bura qoyursan. Bu ayaq, bu ayaq boşluğa qalırdı. Bunu qoysan buraya. İndi sizə bunu göstərəcəm. Baxın bunu. Topu elə bir topu tulluyursan belə eləyir, bir tərəfdən qoyursan uçuyor havaya. Yəni belə belə eləyirsən. Ondan sonra deyək yönlü top eləyirsən ayağına. Ondan sonra topa da eləyirsən. Bitdi. Arda Güler. Bu ne lan? Ananı sikeyim. O da kadar. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çok şeyler var. Sizce kaç kilo onlar? Yorumlara yazın. Futbol topum var da çölde korkuyorum. Burada speedimiz var. Speed, kola falan fişman. Sonra şurada bir tane speed. Şunu speed yazılı. Azerbaycanlı olduğumuz için bir de speed'ti. Bakın. Düzgün mü gösteriyorum? Ya böyle. Toz. Aman. Bir şey bir şeydi işte. Bunu kamerayı çok uzağa koyup.
Siz arkadaşlar bu kadar yapabiliyorum. Şimdiden yoruma yazın. Şey düşmüyorum. Bakın şimdi. Gösteriyorum. yirmi kadar sonra yazın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi yazdıysanız yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. Arkadaşlar düz bildiysen abone olun. Bay bay, görüşürüz. Direkt özü patlasın. Saniyemiz bitiyor işte. Son yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı. Son hmm, demez istemezdim ama on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, dokuz, dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Video bitti.